Türk futbol tarihine utanç gecesi olarak geçen Trabzon derbisi olayların ardından Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Ali Koç'tan ilk açıklama geldi. Kulüpler Birliği Başkanlığından istifa ettiğini açıkladı. Fenerbahçe'yi ligden çekme restini çekti.
Yani bu bir organize bir olaydır. Kulüpler Birliği Vakfı'ndan istifa ettim. Gerekiyorsa da bir alt lige ineceğiz.
Kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz dedi. Kulüpler Birliği Başkanlığından istifa etti.
Fenerbahçe'nin bu ülkede gördüğü muamele bizim artık daha fazla tahammül edebileceğimiz muamele değildir. üç Temmuz'da yaşananları biliyorsunuz. on üç on dört senelik süreçte nereye geldiğimiz herkesin malumudur. Dün gece linç girişimi. Ya olsaydı, ya bir futbolcu linç edilseydi ne olacaktı? Bir tane ya, bir futbolcudan bahsediyorum. Ne diyecektik? Ah biz nerede yanlış yaptık, artık bu son olsun mu diyecektik. Hep son olsun diyoruz. Ama olmuyor. Özellikle Fenerbahçe söz konusuyken
Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç, yaşananların ana sorumlusu Türkiye Futbol Federasyonu'dur dedi.
maç başladı. Aşama aşama, aşama aşama, aşama aşama olaylar büyüdü, büyüdü, büyüdü. Hakemin hiçbir şey yapmaması, hakemin maç sırasında hiçbir yaptırım uygulamaması, uyguladıklarında son derece geç kalması ne yaptı? Tribünleri cesaretlendirdi. Ve tribünlerde netice almaya başladılar. Goller gelince de daha da e, cesaretlendiler. Ama futbolun nabzını bilen, biraz bilen bir insan işin nereye gittiğini görebilirdi. Ve maçı devam ettirdiler. Bu maçın devam ettirmesi olacak iş değil.
Ali Koç, iki Nisan'da Fenerbahçe Olağanüstü Genel Kurulu'nu toplayacaklarını söyledi. Gerekirse ligden çekileceklerini belirtti.
Hep beraber karar verelim ve gerekeni yapalım. Çünkü bu gidişat, gidişat değildir. İstenen Fenerbahçe'nin kazanmaması, başarılı olmaması, gol atmaması, neyse galip gelmemesi, hatta sahalarda yer almaması. Bu mu sizin istediğiniz? Tamam, siz istediğiniz bu olabilir. Biz genel kurulda kongrelerimizle beraber Fenerbahçe bundan sonra nereye gideceğine karar vereceğiz. Çünkü bu iş böyle gitmeyecek. Bu iş böyle gitmeyecek. Ve şöyle de düşünenler olabilir. üç ay sonra bırakıyorsun, ediyorsun, finansal zarar vesaire vesaire. Biz bu kararı alırsak ben bırakmıyorum. Bir alt ligde kulübün başkanı olarak kulübü tekrar Süper Lig'e çıkarırız, o zaman bırakırız.
Evet, şimdi C H P'den, ana muhalefetten bahsedelim. C H P lideri Özgür Özel seçim çalışmalarını Antalya'da sürdürdü. Gündeminde emekliler vardı efendim. Özel e, emeklilerle ilgili konuşurken İYİ Parti lideri Meral Akşener'e de bir gönderme yaptı. Siyasi ittifak kuramadık ama emekli ittifakında buluştuk dedi.
Emekliler ayda beş buçuk çeyrek altını bir seçim sandığında kaybettiler.
Gazipaşa seçmenine seslendi, gündeminde emekliler vardı. C H P Genel Başkanı Özgür Özel Antalya'da konuştu.
Emeklilere gücünüzün farkında olun sözleriyle seslendi Özel. İyi Parti lideri Meral Akşener'e de ittifak göndermesi yaptı.
Meral Hanım'la Ankara'da siyasi ittifak kuramadık ama emekli ittifakında buluştuk. Meral Hanım da söylüyor. Bütün partiler söylüyor. En güçlü ittifak emeklilerin ittifakıdır.
C H P Genel Başkanı daha sonra Alanya'ya geçti. Bu kez gündemine atanamayan öğretmenleri aldı. Mülakat sistemini eleştirdi.
Atanamayan öğretmen diye bir şey yok. Öğretmenin ne kusuru var da atanamıyor? Ama senin mülakatın, senin partizanlığın, senin insan ayırman, senin kul hakkı yemen yüzünden bir milyon öğretmen atanmadan evlerinde oturuyor, başka işlerde çalışıyor.
Özel sözlerini Türkiye İttifakı vurgusuyla sonlandırdı.
Karşımızdaki korku ittifakına inat, biz umudun ittifakıyız. Biz Türkiye ittifakıyız. Renklerimiz